yedi Haziran tarihinde yapılacak olan genel seçim öncesi hareketli günlerin yaşandığı Cumhuriyet Halk Partisi'nde Muğla il genelinde üyelerin katılımıyla bugün temayül yoklaması yapıldı. C H P'nin kayıtlı üye sayısının üç bin altı yüz elli olduğu Marmaris'te yedi yüz kırk dört delege oy kullanmak için sandık başına geldi. C H P Marmaris İlçe Başkanı Mehmet Oktay temayül yoklaması ile ilgili bilgi verdi.
Muğla bölgesinde tüm ilçelerde belirlenecek adaylarla Muğla'dan çıkacak milletvekili adaylarımızı belirleyeceğiz. Tabii baktığımız zaman bu Türkiye için oldukça güzel bir örnek olduğunu düşünüyorum. Çünkü A K P'nin ülkeye yaşattığı son yıllardaki sıkıntıları değerlendirdiğimiz zaman bir terörist başıyla pazarlık olsun, bir hırsızlık, yolsuzluk dosyaları olsun. Bunların tamamını biz demokrasiyle, sandıkla halkımıza üstesinden geleceğimizi göstermek için bugün bu seçimi yapıyoruz. Kontenjanın bir kişi genel merkez tarafından ikinci sırada yer alacak, genel merkez tarafından belirlenecek. Diğer adaylarımız da bizim örgütümüzün, delegelerimizin iradesiyle belirlenecek.
Marmaris'ten Muğla Milletvekili aday adayı olan Yamaç Kaya oy kullanma esnasındaki heyecanlı bekleyişini mikrofonlarımızla paylaştı.
Vallahi bir demokrasi şöleni gerçekten çok güzel. Ee, inşallah Muğla'mıza hayırlı olacak, Türkiye'mize hayırlı olacak. Marmaris bu dönem bir milletvekili çıkaracak.
Marmaris'te Muğla Milletvekilliğine aday olan üç isimden biri olan Suat Esin ise şunları söyledi.
Türkiye genelinde elli beş yerde, kırk beş yerde yasal, on yerde de örgüt denetiminde böyle bir şey e, ön seçim yapılıyor. Bir partiye hareketlilik getirdi. Bu partiye enerji, sinerji getirdi. En az dört beş puan genel anlamda etkileyecektir diye düşünüyorum. E, tabii bu bir demokrasi şöleni. şöleni. E, bugün sıralamada kim olursa olsun sıralama dışında kalan diğer arkadaşlarımız, bu ben de olabilirim, bir diğeri de olabilir. E, partimizin kazanması için son e, kanının son damlasına kadar mücadeleye devam etmeli.
Partinin bir başka aday adayı Müjgan Gürgan ise mikrofonlarımıza yaptığı açıklamada gayet güzel bir ortam, bu seçimler sonrası partinin genel seçimlerde oy oranı da yükselecektir dedi.
Dostlarla bir araya gelmek için vesile, demokrasinin her ortamda işliyor olmasını keyifle ve mutlulukla karşılıyorum. Umarım bundan sonra da daha da demokratik davranışımız gelişerek devam eder. Her yerde bu şekilde olmasını da.